Genetik fakiri diyor. Kardeşim genetik fakiri mi? Benim genlerimi muhtemelen böyle nesilden nesile aktarsak dünya harika bir yer olurdu da. Keko ıslığı at Kaan'ım. Abi keko ıslığı atsam bile mikrofonda ses basınç gibi bir şey var yani çıkmayacak ama patlatayım sana bak.
Abi bize çok garip sesler geliyor Ulaş, fark ettin mi?
Bak aynen muhtemelen şey olduğu için çıkmayacak. O yüzden şöyle yapayım. Baştan.
Rafelius'a yakın duracağım ben. Ölme. Başlanabilir ejdere. Dö- döneriz adamlara. Yani. Bence yavaştan vurmaya başlamamız lazım. Okey. Yendik herhalde. Şu baron buff'ı bitti mi bizim? Bitecek değil mi şimdi?
Efsaneydi.
Spotify'dan bas arttırıcıyı açtın mı?
O nerede?
Ekran aç bana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Çok iyi.
Kanka ne yapıyorsun ya? Ne? Buraya gel. Nereye kaçtı? Sen de gel buraya. Ananı avradını!
Arkadaşlar bir taktik. Katarinalar genelde E'nizi Q'nuza bekletirler. C T L'le bire spam atarsanız genelde atıyorlar. Çok çok iyi bir Katarina ise atmaz.
Çok iyi abi.
Ama değilse atıyorlar genelde.
<laughs> Ölüyor musun?
Ölüyor muyuz? Ya, ya ben yer miyim onu?
At, flash mı attı?
Flash attı.
İyi helal.
Adamların.
Ee, fight diyeceğiz beyler. E, Ezreal'ın flash'ı yok. Hadi Kaan, Hakan.
Hakan R bastı.
Kaan, Hakan var.
Ezreal görüyor beni.
Ezreal'a gir. Ezreal'a gir.
Ignite'ladım.
Hadi ölüyor. Oyna. O, oyna yavaştan. Yavaştan oyna.
Çıktım.
Oyna oyna oyna.
Hadi abi. Ezreal
Yaptım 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 yaptım. Bir yardım edin lan. Oğlum biraz yardım lan. Tamam.
Güzel.
Ezreal yukarıda. Ezreal flash yok.
Ezreal'a bakacağım.
Var mı C C?
Base'inden
Konuş artık.
Geldi, geldi, geldi.
Hadi
Konuş artık.
Öldü öldü öldü.
Konuş artık Nash. Let's go. Nash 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 Nash. Helal beyler.
Oğlum çok güzel fight'tı lan.
Chat aldım jungle'ımı elinden kolundan gidiyoruz. Oğlum bizim jungle'ın canı yok şu an. Bunun içinde kavrulacağını biliyorsun değil mi? Red buff da yakıyor. Oğlum kayıt makinesi. Chat adamın aklını aldım. <laughs> Oy.
üç dört item'da bir şeye benziyor çar. Şaşırma. İki item'da herkesin içinden geçiyor. <laughs> Öldü o ya. Nice.
Bravo. Neşe vursun. Ona da vurabilir.
Barona da vuruyorum arada.
Ee, şeye dikkat. Orada alalım.
Kha'Zix hiçbir şey çalamaz.
Kha'Zix'e dikkat.
Oyna. Hiçbir şey çalamaz o.
Öyle mi diyorsun?
Marketten sakız bile çalamaz.
Lux çaldı. Tam Drake var.
Hakan'a dur dedim, sana demedim kanka. Hakan kapı aç önüme, arkamda adam var.
Bir tane tuttur kodumun hakkını. Bu ne? Bırak.
Bu işin ultisi yok.
Kanka.
Tunnel Vision Dog.
Psikolojimi bozdunuz.
Tunnel Vision Dog.
Abi bu kadar kötü mü? Yani yok, hep mi böyle oynuyor bunlar?
<laughs>
Oğlum gel gel day, bırakma beni. Alo.
Kanka. Seni bırakmam lazım.
Değil.
Bana girdiler am.
Helal Kaan'ım.
Şey karşı.
Hadi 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 kont oğlum, garip kont, hadi hadi oğlum.
Ya Hakan.
Hadi oğlum.
Geliyorum.
Amına koyayım Mesut komiser neredesin? Kanka valla çıldıracağım şimdi Ya.
ya abi. Hakan bir şey söyleyeceğim. Nasıl bir tunnel vision oldun kanka sen yine ya?
Kanka seni koruyamazdım orada.
Oy.
Penta!
Penta.
Penta! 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 Penta!
Klip. Klip.
Go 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 go! Hadi takım!
Hadi Takım.
evet!
Bram.
Ama ya. Vallahi vuruyorsun yani.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Oh, geldim.
Sakin ol, heyecan yapma.
Sakin ol. Heyecan yapıyorsun.